Yine diğer bir soru, Ehli Kur'an'ın cemaatlere, gruplara, derneklere bakışı nedir? Bu konuda da bir kısa açıklama yaparsanız dinleyip anlamak isteyenler için, diğerleri için değil.
Eyvallah. Biz PDF'imizde Ehli Kur'an cemaatlere bakışı da yine Kur'an'ın ilkeleri çerçevesinde. Ve bu çerçevede biz cemaatleri üçe ayırdık. Bir, dedik ki Ehli Kur'an'a yakın olanlar, iki, Kur'an ehli gibi gözükenler, üç, Ehli Kur'an dışı olan cemaatler. Ehli Kur'an'a yakın olan cemaatler dememizin sebebi, Kur'an dışında herhangi bir vahyi kabul etmeyen, bununla beraber tuğyani sistemi reddeden, tağutları reddeden, yani Allah'a şirk koşulma noktasında da çalışan cemaatleri kastettik. Ve bunları İlkav, İktibas Dergisi ve Kalender, işte Maruf ve benzeri derneklere örnek veriyoruz. Bunların eleştirdiğimiz, yani bizden Ehli Kur'an'dan farkları, mücadele yöntemlerinde menheç olarak bağımsız hareket etmeyip tuğyani sistemden izin alarak hareket etmeleri ki aslında bu dernekler, vakıflar, izin alarak yapılan şeyler araçken amaç haline getirilmeyeceğini söyleyenlerin artık o araç bir amaç haline gelip, çünkü büyüdükçe artık o araç amaç haline geliyor. Menheç olarak, yani mücadele yöntemi Kur'an'ın Rabbani metoduna ters olduğunu söylüyoruz. Bu onları küfür ilan ettiğimiz bir mevzu değil. Bu metotsal bir yanlışlık olduğu için söylüyoruz. Ama akidevi ayrışmamızı da iman esasları noktasında ayrışmamızı sağlayan bunlardan en önemli şey, Müslüm olmayan kişilere Müslüm olarak nitelendirmeleri.
Ve
Yani Kur'an dışı vahye inanan, Kur'an dışı vahyi savunan, din adamlarını, tuğyani din adamlarını tağut edinmiş kimi düşünce sahiplerini bunlar kalkıp işte biz onlara ümmet gereği Müslüman görüyoruz, Müslüm görmeliyiz. Hatta Mursi meselesinde baş tağutluk yapmış Mısır'da. Mısır'da baş tağutluk yapmış birine Müslüman dediler.
o zaman Tayyip Erdoğan'ın hakkı yenmiş oluyor.
Buradan da ayrılıyoruz.
Çünkü o da kendini Müslüman diyor. Camiler açıyor, Kur'an okuyor, namazlarını kılıyor. Yani o tarife tam oluyor ama bunları yaparken bunlar vahdet ve ümmet sağlamaya çalışıyorlar. Allah bunu mu emrediyor?
Allah Müslümanların birlikte olmasını emrediyor.
Tamam mı? Ama birlikte olacağınız kişiyle aynı fikre, aynı düşünceye sahip olmanız lazım.
Aynı kitaba mı yoksa?
Aynı kitaba iman etmeniz lazım. Şimdi sizin de
Kitap diye başka bir şeylere değil.
başka kitaplardan iman esasları belirleyen kişilerle siz vahdet kurarsanız bu vahdet mi olur? Bu sadece insanların birbirini kandırması, birbirini idare etmesi, birbirine sahte gülücükler dağıtmasından başka bir şey değildir. Ya da bu cemaatlerin, yapıların kendi çevresindeki kitleleri kaybetme korkusu ve endişesidir. Ha burada bir not düşmem lazım. Yani biz İktibas dergisi dedik de iktibas çizgisiyle ayırmamız gerekiyor. İktibas çizgisi arkadaşları akidevi anlamda ayrışmamız söz konusu değil onlarla.
Evet. Yine bu kendilerinden uydurmayla ilgili Hadid suresi 27. ayette Rabbimiz Hristiyan kitabında Hristiyanlara, yani Nasrani olanlara ruhbanlığı kendileri uydurdular, ona da uymadılar diyor. Mesela Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de vahyi kitap olarak anlatıyor. Birileri de ikinci vahiy var diyorlar. Bu kişiler tilavet edilen edilmeyen diye ayırmışlar. Ölçü zaten birbirine karışmış. Eğer bu ikinci vahiy gerçekten vahiy ise ehli sünnet tim diyenler Kütüb-i Sitte'den, ehli Şiayım diyenler de Kütüb-i Erba'dan namazlarında okumaları gerekmez mi? Okumuyorlarsa kendi inandıkları dine hıyanet etmiş olmuyorlar mı?
İşte biz PDF'imizde Resul'e indirilen vahyin sadece ve sadece Kur'an olduğunu ve tilavet edilen Kur'an olduğunu, Arapça Kur'an olduğunu ve kelimeleri değiştirilemeyen Kur'an olduğunu söyledik. Yani Kur'an dışında herhangi bir vahiy söz konusu değil. Ve sonradan uydurulan bu kelime, tilavet edilmeyen vahiy. Vahiy tilavet edilen diyor ama Kur'an. Ama siz diyorsunuz ki tilavet edilmeyen vahiy. Ama Kur'an'da diyor ki tilavet et, oku diyor onlara, söyle diyor.
Ya Allah'a din öğretmek de tam da bu galiba.
Aynen öyle. O yüzden biz iki cemaatlere ayırırken ikinci sınıfa koyduğumuz Kur'an ehli gibi gözüken işte Akabe, Süleymaniye Vakfı, 19'cular, Hak Söz, Özgür Der gibi bunlar. Bunların da en önemli ayrışmamız bunların tuğyani sistemi kabul etmeleri ve tuğyani sistemin içine entegre olmalarından başka bir şey söz konusu değil. Ama sizin o dediğiniz Kur'an dışı vahyi kabul eden grup tamamen 3. sınıf dediğimiz sınıfın içine giriyor. Bunların işte birinci grubunda işte Hizbut Tahrir'i, Hizbullah'ı, İhvan-ı Müslim, Hamas, Furkan Vakfı gibi benzeri cemaatler. İkincisi tüm Selefi grupları biz katıyoruz. Tevhid Dergisi, işte Ebu Hanzala denen şahıs ya da başında Ebu olan kim olursa olsun, Gurabe Yayınları. Üçüncü sınıfa Süleymancılar, Nurcular, tarikatların tümü, Hakikat Yayın Evi.
Dördüncü gruba DAEŞ, El-Kaide, Taliban ve benzeri şiddet içerikli meşru olmayan eylemler yapan bütün bu cemaatleri ehli Kur'an dışı görüyoruz. Bunları Kur'an'ın ortaya koyduğu dini değil, başka bir dine inandıklarını söylüyoruz.
Tamam, bu yeterli oldu zannediyorum anlayıp dinlemek için, isteyenler için.
Eyvallah.
Ama bir ek yapabilirsek, Rabbimiz kitabında yine Hazreti İsa'ya anne baba oğul teslis meselesiyle ilgili sen mi söyledin diye soracak. Açık ayette ifade ediyor. Peki bu insanlar Hazreti Muhammed Nebisi'ne Allah ikinci vahyi sen mi söyledin diye sormayacağını mı zannediyorlar? Ya da bu soruyu soracaksa bunların durumu ne olacak? Yani Allah'ın bir kitap var, ikinci vahiy var. Yani şirk müşrik meselesinde bu açıdan kısaca açıklarsak süremiz fazla yetmeyecek.
Çok güzel bir şey. Yani Allah-u Teala'nın Kur'an'daki uslubu bu. Önemli noktaları tespit eder ve önemli noktaları ile ilgili böyle ifadeler kullanır. Yoksa Nuh'un da, Hud'un da, Şuayb'ın da kavimleri puta tapıcılığa döndüler. Yani Allah'a ortak koşmaya başladılar. Aynı ifadeyi Şuayb için de kullanabilirdi, Nuh için de kullanabilirdi. Ama bak İsa son Nebi'den önceki gelmiş olan İsa Aleyhisselam üzerinden bu ifade kullanılıyor. Bakın son Nebi için de örneklik teşkil ediyor sizin söylediğiniz gibi. Ne deniyor? Sen mi söyledin? Ama onun dininde Furkan Suresinde ne diyor? Kur'an'ı mehcur bıraktılar diyecek. Yani Kur'an'ı terk ettiler. Ben onlara Kur'an dışında bir vahiy bırakmadım.
Ya bırak ikinci vahyi. Bırak ikinci vahyi. Ana...
Birinci vahiy, ana vahiy kaybettiler.
Ya bu tabii değişik.
Evet.
Bu kadar yeter.